Aynanın karşısına geçtiğimde beklemediğim bir şey oldu. Yansımam bana gülümsüyordu. Tuhaf olan şuydu ki ben gülümsemiyordum. Refleks olarak gülümsedim ama yansımamın tepkisi bir saniye gecikmeliydi. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Aynaya yaklaştım. "Bu gecikme neden var?" diye fısıldadım. Ben kaskatı kesilmişken yansımam başını yana eğdi. Gözlerim korkuyla büyüdü, geri çekildim. O sırada yansımamın dudakları kıpırdadı. "Senin yerini alma zamanı geldi." Aynanın yüzeyi bir su gibi dalgalanmaya başladı. Çığlık atmak istedim ama sesim boşlukta kayboldu. Aynanın içinden bir el uzandı ve beni acımasızca kendine çekti. Her şey bir anda duruldu. Artık ben yoktum. O vardı. Yeni ben, aynanın önünde durup gülümsedi ve kameraya baktı. "Sıradaki sensin." Unutmayın, bazı aynalar sadece yansıtmaz. Aynı zamanda hatırlar.